Selamlar, ben Yusuf. Görmüş olduğunuz gibi lig bitti, sezon bitti, yenilendi ve sizlerle beraber direkt açmak istedim. Hemen toplayalım buradan. Evet. Yeni kartımız da geldi. Onu da alalım. Çok güzel. 1000 lira verirseniz bunlar da bedava veriyormuş. Tabii ki de öyle bir şey veremem. Burada ne vermiş? Bunda da ücretsiz bir ödül vermiyor. Hemen buradan şunları da açalım. Hani boş görünmesin. Dükkana zaten onun şey geldi. Evet, bakalım yeni etkinliğimize de. Çok güzel duruyor. Gerçekten çok güzel duruyor. Şu anda oynanabilecek etkinlik mi yok? İlginç. Oo, bu sezon çok güzel oldu. Evrimli Pekka'yı da açma şansı bulmuş oluyorum. Zaten kitaplar benim için şu anlık çok işlevsiz. Çünkü kitapları kullanmıyorum. Bu sezonun flamalarına da bakalım. Hatta bir tane de açalım. Evet, bakalım. No, güzelmiş. Evet, beğendim. Ama ben hani flamayı değiştirme şu an tercihinde değilim. Hemen ilk maçımızdan başlayalım artık. Bol şans diyelim. Bu arada çok güzel duruyor etraf. Onun haricinde yapabileceğim bir yorum şu anlık yok gibi. Mega oynuyor. Ben antiyim. En kötü balıkçıyla çekerim yani, umurumda olmaz. Evet. Pekka'yı da attım. Of, Pekka değer kazanışına bakın. Bir tane daha vur. Çok güzel Pekka. Şimdi ya sen öl, sen öl, hiç uğraştırma beni ya. Nefretli kart. Çok güzel. Bombacı işte bu yüzden atmıştım. Evet, kuleyi aldık. Antisin de kardeşim. Ne yapayım yani, antiyim. De, sen de Mega Şövalye oynamasaydın diyebilirim ben sana. Of. Şöyle hemen bir öfke tazeleyelim. Dur. Bir yere gitme. Şimdi hasar yiyeceğim. Ona kesinlikle yapabileceğim bir şey yok zaten. Hatta kuleyi veriyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Çünkü evrimli Mega Şövalye'yi ne kadar nefret ettiğimi herkes bilir. Hani hiç sevmem ve üfürükçüyü görüyorsunuz. Aldı kuleyi, üfürükçü aldı. Neyse, balıkçı atalım biz.
Evrimsiz olduğu için direkt şey bastım. Dev Goblin'i. Evet, güzel. Şimdi hani birinciden hasar yiyeceğim. O kaçınılmaz bir şey. Ancak şimdi de atağa çıkmış olacağım. Çok güzel vuramadı. Güzel. Şimdi gelen Mega Şövalye'yi de savunursak bitiririz maçı. İyi oyun diyelim. Antiydim. Yani ona bir şey demeyeceğim. Mega Şövalyesini savunabiliyorum çünkü. Ama Mega Şövalye'ni savunabiliyorum diye sen de gidip evrimli Mega Şövalye oynamasaydın. Ne diyeyim ben sana. Evet, ilk şeyimiz, ilk galibiyetimiz ve direkt 5 tane verdi. <laughs> Bu da çok güzel oldu. Hani videonun başındayken güzel bir galibiyetle başladık. Bunların şu an hiçbir benim için önemi yok. Çünkü destelerim max. Şöyle göstereyim hatta size, bakın. Komple max. Mega'da 14'e bastım en son. 54'e geçmek için hızlıca. Ancak daha biraz kaldı. Altında <laughs> olmadığı için şey yapamıyorum. Bol şans diyelim. Japon %100 anti. Onu salacağım. Tamam. Domuzcuk deprem oynuyor. Bize anti miydi? Yoksa değil miydi? Tam bilmiyorum bu desteğe karşı ama Kraliçe Pekka'mı eritecek. Ondan dolayı Kraliçe bir tane vuracak sadece. Şöyle atalım Pekka'yı. Pekka hadi be, götünü kaldır be. Öldü. Ben kaç iksir atıyorum Pekka için? Pekka'da tık yok. Bu kulenin de canı çok az be kardeşim. Canı çok az be kardeşim. Olmuyor yani ya. Dev Goblin sıkıştıramıyoruz önüne, yapacak bir şey yok. Ha, bu adam bana anti. Çünkü domuzcuklara alan vuran bir kartım tek bombacı olduğu için savunamıyorum. Bir de binası falan filan bize anti olmuş oluyor. Sadece buraya bir tane öfke atacağım.
Bir de az önce Goblinstein'i yanlış attım salak olduğum için. Nerfler de geldi mi acaba ya? Hani bu sezon nerflerini biliyorsunuz. Pekka'nın evrimi iyice çöp oldu. Onun haricinde kraliçenin özelliği arttı. Hani süresi. Keşke okları bu da yeseydi. Evet. Hata yaptı. Ama çok da bir bedel ödemeyecek. Hani ben vuramayacağım. Bunun karşılığında bir şey yapamayacağım. Evet, şöyle oynayalım. Bir yandan balıkçı atalım arkasına. Çok güzel. Balıkçı onu tuttu. Kuleye aldık. Çok güzel ya. Çok güzel ya. Tamam. Ortadan direkt Pekka basıyorum. Pekka onu alacak. Oraya yukarı gitme. Helal be. Helal be. Oha ya. Eridi ya. Ya Pekka eridi ya. Güçlendirme de gitti çöpe. Şöyle Pekka'yı atalım tekrar. Bakalım. Şöyle bir öfke atalım. Bir de oklar atalım. Hiçbir işe yaramadı. Şimdi iskeletler atar. Yavaşlaması için falan mı atıyor, ben anlamadım bu depremi. Diyeceğim, kuleye de hasar veriyor. Ondan çoğunluklu. Ben mesela şu an birinci deprem oynuyor olsaydım ben antiydim. Yani ben alabiliyorum çünkü birinci deprem oynarken bu eşleşmeyi. Oh, nefesim daraldı. Çünkü hasta olduğum için istediğimi tam anlatamıyorum size. Özelliği de oldu zaten. Artık vurun. Gel. <coughs> Çok iyi. İyi oyun diyelim. Ben size ne dedim? Zaten Japon anti oldu kesin. Harbiden de antiymiş yani ama ben Japon gördüm mü maçı kazanırım. Ondan dolayı maçı kazandık. <coughs> <coughs> Affedersiniz. O kadar hani
Yusuf abi ne yapıyor?
lan video çekiyorum, sussana lan.
İyileşmiş o iyi götürdüğünü göre
Lan video çekiyorum diye. Evet.
İyileşti, iyileşti.
Evet, sıradaki maçımıza devam edelim. Şöyle bombacı atalım. Bol şans dedi. Çok tatlı bir. Hani ben biliyorsunuzdur ikidir bol şans diyorum. Kimsenin umurunda değil. İki tane hasar yiyeceğiz. Yok, tek yedik, güzel. Bizim Pekka daha çok vursun. Almasını beklemiyorum zaten ama hasar vermesini istedim. Şöyle, bu kule tam bir salak olduğu için biz hemen şöyle Goblinstein atalım. Hızı kesilsin. Tersten de bir atak yapalım. Şu üfürükçü de bir gitse. Ondan da hasar yemek hiç istemiyorum ya. Attım artık. Dur. Bak görüyorsunuz değil mi? Nasıl güçlü kuvvetli bir kart. Ha, ben 2 iksire savunmuş oldum. Evrimli Pekka da varmış. O biraz benim için sıkıntı. Şu Pekka atalım. Ama bir can farkı olmadığı için sorun teşkil etmeyecek. Kuleye de vurmasaydı güzel olabilirdi. Dur. Bunlara vur. Evet, güzel. Tertemiz savunduk. Diğer kulenin 500 canı var. Oo, evrimi açmış. Hemen öldürelim onu. Hiç uğraşmak istemiyorum ondan. Dur. Bizim Pekka orada ölecek zaten. Ondan dolayı attım diğer kartları. Evet, kuleyi aldık.
İyi oyun diyelim artık. Çünkü zaten kazandık. Dedim değil mi? Demedim mi? <laughs> Unuttum. Yapacak bir şey yok. Tekrar demiş oldum. Evet. Güzel. Buradan hemen alalım. Bu arada bunun emojisi neymiş? Çok yok. Tırt bir emojiymiş. Hani o 2. Normalde bu sezon artık vermeyeceğiz diyorlardı. İlginç bir şekilde vermişler. Evet, devam edelim artık. Yok bir saniye. Kaç maç attık? Video çok uzun oluyor. Hani 20 dakikayı falan gördüğü için. Evet, 3 maç atmışız. Yeterlidir artık hani. Video çok uzun olmasın. 20 dakika falan oluyor. Ondan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.